Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün on dokuzuncu sezon Royal Pass ödüllerine bakacağız. Gördüğünüz gibi birinci kıyafetimiz az önce gördüğünüz kırmızı kıyafet. İkinci kıyafetimiz ise pembe kıyafet. Bu sezon tamamen ee, haşare dönemi. Nerede hayvan, börtü, böcek hepsini bu sezona toplamışlar ve bize sunmuşlar. Bu benim hiç hoşuma gitmedi tabii ki. E, ikinci kıyafetimiz de bu. E, bunu ben bok böceğine benzettim. Kafasını. Gerçekten bok böceğine benziyor yani. Ben böyle belgesel falan izlemeyi severim. Bu arada videoyu da az önce gördüğünüz kişiden aldım. Kendisine teşekkür ederim. Şimdi öncelikle gösterdiği kıyafet, herkesin alabileceği ücretsiz kıyafet. Gözlüğü ve kıyafetimiz bu. Bunu e, rütbe kasarak sezon boyunca bu kıyafetleri alabiliyoruz. Gayet güzel olmuş. Hani giyilebilir bir kıyafet. Gözlüğünü çok sevmedim. Ama M iki yüz kırk dokuz gerçekten çok güzel bir silah. Sanki yükseltilen silahlara çok benziyor. Hani yükseltilen silah olarak gelse çoğu kişi bunu çıkarmaya çalışır diye düşünüyorum. Ben çıkarmam çünkü kullanmıyorum çok fazla. <laughs> Ama güzel bir kıyafet, rengi falan çok hoş olmuş. İkinci olarak paraşüt. Paraşüt hiç güzel değil. Üstünde iki tane bir haşarenin gözü var. Her yeri yedirmişler bu hayvanları. Çok fazla sevmedim bu sezonu. Ee, tek sevdiğim şey şu yeşillik olayı. Yeşil rengini severim. Evet, bunları az önce görmüştük. Şimdi ek olarak A K M ve Thompson desenini de görüyoruz. Aynı şekilde mini deseni de burada biraz belli oluyor. Kask ve çantamız da burada gözüküyor net olarak. E şimdi intro giriyor. Bu introyu da ben şeye benzettim. Animasyon seyretmeyi çok severim. Daha önce izlediğim Küçük Askerler, Karınca Z ve Arı filminin introlarına çok benziyor. Hani filmin içeriğine çok benziyor. Alıntı yapılmış gibi. Bu arada o animasyonları da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel animasyonlar. Ben küçükken çok sayıda izlemişimdir onları.
Evet, kıyafetlerimiz burada belli oluyor. Birinci seviye kıyafetimiz ee, şey, yeniden bir hayvanat. Muhtemelen şey diye düşünüyorum. Burada gözükmüyor o kıyafet ama az önce gördük o kıyafeti. Ee, kelebeğin suratına benzettim o şeyi. Suratındaki şeyi vücuduna benzetmedim ama şimdi beş seviyede göreceğiz o şeyi. Suratı. Hani eskiden şey vardı bir tane e, çizgi film vardı Pokemon. Oradaki Caterpillar'e çok benziyor suratı. O da vi vi yapar uçardı. <laughs> Çok severdim o çizgi filmi de. E, bu animasyonu sevdim. Güzel bir animasyon. Ama çok uymamış aslında temaya. Ne alaka hani hayvanatlarla, haşarelerle o kılıcın ne işi var hiçbir fikrim yok. Yeniden böyle bir animasyonumuz var. Bu animasyonu daha önce vermişti. Bunu hatırlıyorum. Bende var bu. E, çanta süsümüz de bu. Şey muhtemelen bu. E, hani kelebeklerin içinde olduğu bir yer vardı ya. Şu anda adını hatırlayamadım. Öyle bir şey anımsattı. E, bu silah e, şeyde e, paraşütte sezonun paraşütü üzerine bir tane kara Fatma koymuşlar. Hiç güzel değil. Yedirmişler gitmişler. Aynı şekilde çanta da kara Fatma'dan oluşuyor muhtemelen. Ay şu kara Fatma'nın çilesi bitmedi. Bu sezon bol bol hayvan görüyoruz, kara Fatma görüyoruz, bok böceği görüyoruz. Böyle hayvanatlı hayvanatlı bir sezon geçecek. Uçağımız yeniden ağaç desenli. Üzerinde yaprakları var. Ağacın gövdesi gibi olmuş. Çok güzel değil. Ben bunu kullanmam muhtemelen. E, bu silahı çok sevdim. U M P deseni. Bu silahı herkes alabilecek. O konuda çok mutluyum. Ben de muhtemelen bu U M P deseni kullanacağım. Gayet güzel olmuş. Mavi ve sarı. Ben de bunun sadece sarısı vardı. Siyah sarısı vardı. O yüzden bu güzel oldu.
ellinci seviyede e, bence o iki kırmızı kıyafet vardı ya, onlardan birisini verecek diye düşünüyorum. Burada da gözükmüyor. E, şimdi saç deseni var gördüğünüz gibi. Bu saç deseni de çok fazla sevemedim ben. Toplu olduğu için ben daha yüzü kapatan saçları seviyorum. E, şimdi altmışıncı seviyede bir tane bomba desenimiz var. Üzerine yeniden bir tane Kara Fatma. Kara Fatma hayır gibi üstünü çizmişler. Çok kötü bir bomba deseni olmuş. Hiç beğenmedim. Şimdi kask desenine geliyoruz. yetmiş seviyede veriyor kaskımızı. E, kaskımız bence bok böceğinin kafasından oluşuyor. Yeniden bir haşare, yeniden bir böcek deseni yapıştırmışlar kaska. Abi bu sezon gerçekten hiç içim kaldırmadı. Hayvanları severim de benden uzakta dursun. Hele şu animasyona gıcık oldum. Şu peygamber böceğinin suçu ne? Fatma'nın suçu ne gibi oldu ama hayvancının suçu ne de yiyorsun onu. Pis köpek. Bak hayvancık geldi uslu uslu, hem seviyor hem yiyor hayvanı. Şimdi en sevdiğim şey geliyor. Bu sezonun en çok sevdiğim silah deseni A K M deseni oldu. Gerçekten güzel bir desen bu da. Bu sezon gerçekten bayağı bir silah deseni veriyor. Yeniden, e, ağaç temalı dallar var. Üzerinde gül dikeni gibi dikenleri var. Bu da aynı şekilde yükseltilen A K M desenlerine çok benziyor. Şimdi sete geliyoruz yavaş yavaş. yüz seviyede alacağımız set bu. Muhtemelen pembe olanı, e, ya puanlarla alacağız. Buradaki puan, topladığımız puanlarla alacağız. Ya da ellide vereceğini düşünüyorum. ellideki kıyafet belli değildi. Bu da yeniden bir bok böceği. Bok böceğinin kafası. Kanatlarının ne kanat olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten tiksinç bir kıyafet. Arkasında her yer böcek. Her yer haşare, her yer kara Fatma.
Keşke birazcık değiştirselermiş böyle, hani daha kızlara yönelik bir şey olsaymış. Hani bunlar genelde e, erkeklerin kullanabileceği desenler, hani bir kelebektir, bir kanattır, kelebek kanadıdır, böyle narin bir şey olsun. Gidip de şey peygamber devesini yemesin yani, anladın mı? Hani yiyecekse yeniden yesin de bir tek kelebekler uçuşsun. Kuşlar böyle etrafında toplansın, bir şeyler olsun. Hiç beğenmedim bu sezonu. Şimdi burada o pembe kıyafeti tekrar görüyoruz. Kıyafetimiz bu. Ee, kaskı da yeniden bu da o şey bok böceğinin dişisi herhalde. Ama bu daha sevimli olmuş. Yeniden kuyruğu falan var. En azından tek boynuzu yok yani kafasında. Böyle iki tane antenciği var. iki tane kulağı var. Saçı var. Bir de kuyruğu var. O kuyruk çok sevimli durmuyor ama olsun. Altı en azından böyle etekli betekli bir şey. Ay bu da yiyor o şeyi. Yedirip durma şunu artık, yeter. Bu da yüz seviyenin kafası. Bu da kıyafeti. En azından arkasındaki o iki anten gibi şeyin hareket etmesi güzel bir şey. Onlar da kanat değil muhtemelen, anten gibi bir şey. Çünkü o kanatla uçamaz yani, her neyse onlar. Keşke bir de esinlendiği hayvanları da gösterseler. Ben bu arada Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Ay keşke bana bıraksalar, ben daha güzel tasarımlar yapacağıma inanıyorum yani. Keşke şey yapsalar hani ee, böyle bir etkinlik gibi bir şey yapsalar, böyle tasarım isteseler de yollasak. Ay şundan daha güzel şeyler yapacağıma eminim yani, şu kafaya bak. Ne bu yani? Ha, bu da altı. Üstü çok güzel de altını giyince şey oldu. O birinci seviyede verecek bunları. Ay, bir sürü de gözü var. Bu kelebek mi? Nasıl kelebek böyle? Bence kelebek değil bu. Ama kafası kelebek kafası.
Bu saçı sevmedim ben. Bu sezon kıyafetlerin hiçbirisini sevmedim. Bir tek silahları sevdim. Silahların hepsi çok güzel ama. Bir de bu üstü sevdim. Bu üstü de güzel. Bunu da kullanırım. Buna uygun bir tane siyah çantam var. Güzel olur onunla. Kaskı yok ama. Yok, kaskı da var. Bal kabaklı bir tane kask var. Bunun da güzel olur. Bal kabağı ve beyazdan oluşuyordu. Thompson deseni de gerçekten güzel. Bu da yükseltilen silahlara benziyor. Silahlarda gerçekten uğraşmışlar bu sezon. Bu da yeniden şeye benziyor. Ee, hani ormanımsı şeye benziyor. Yaprak deseni var gibi duruyor mesela. Yani uyumuş bence. Mini deseni de bir hayvan muhtemelen. İki tane gözü var. Bir de ayak gibi şeyleri var. Bu da bir haşare. Uçuyor mu kaçıyor mu ne yaptığını bilmiyorum ama bu da bir haşare. Ama keşke ee, hangi hayvandan aldıklarını stilize ettiklerini gösterseler keşke. Bu da motorumuz. Yeniden yeşil ve üzerinde gül dalları gibi dallar var. Güzel bir motor olmuş ama gerek yok bence. Renkleri çok hoş olmuş ama çok uyumlu olmuş. Pembeyle yeşil. Yeşilin konsant rengi kırmızıydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay bunu hiç sevmedim. Ne kadar çirkin bir Jessica. Jessica aynı şekilde kalmış. Üstüne gitmişler bir tane haşare koymuşlar. Onda ne olduğu belli değil. Hiçbir şekilde şeyi yok. Görüntü kalitesi yok. Oraya bir şey koymuşlar. Jessica olarak çıkarmışlar onu. Çantanın birinci seviye halini görüyoruz. Böyle küçük şey gibi, hani daha yumurtada gibi duruyor. Burada yumurtadan çıkıyor, ergenleşiyor. Ben diyor ne oldum böyle diyor. Ne oldu bana, yumurtadan mı çıktım, nereden çıktım acaba diyor. Burada da diyor ki hmm, diyor ben bir kara Fatma'yım diyor. Ben bir kara Fatma oldum diyor. Artık benliğine ulaşıyor. Burada da bir ağaç. Ağacın gövdesi odun. Bu odun biraz sonra hayvan olarak devam edecek hayatını. Burada hayvanlığın ilk evresine geçiyor. Burası hani nefes aldı ilk oluşum şeyi. Burada artık bok böceğim ben, bok böceğim ben deyip geziyor.
Artık şeyini evrimine ulaştı. Burada da U C yükleyerek alacağımız şeyleri gösteriyor. Videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videoyu çeken arkadaşıma da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.